Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Slap Arena Aura Tower oynayacağız. Hadi başlayalım. Ben önceden de bu oyunu oynadığım için birazcık biliyorum. Vili vili. Kamera. Bir dakika, sesi biraz açayım. Heh. Siz de iyi durun arkadaşlar. Hop. Ne? Onu yemez. İnsanlara iyilik yaptım. <laughs> Ya. Ya insanlar... Ya. O bölümü geçersem çok iyi benim için. Sen bekle çocuk, senin bir ömür yazacaklar birazdan chatime. Ya. Sinirlendim. Hadi. Hoppa. Ya nasıl olmadı Ago ya? Olması lazımdı. Öf. Ama o bacon'dan da intikam alacağım. Hop. Bak çocuk, git buradan. Ya. <laughs> Revenge time. Revenge time. Hop. Ya. Çık lan şuradan. Ya niye ya? Ne?
Hop hadi ya. Ben harbiden çok kötüyüm bu oyunlarda. Ben niye noob'um ya. Ama lütfen arkadaşlar bana dalga geçmeyin. Yakında çok iyi bir YouTuber olacağım. İzleyin ve görün. Seni gidi Cikamir seni. <laughs> Bu nasıl lan? İmkansız aga bu. Hadi sonunda. Bu son. Onu yapmasam içim kötü olurdu. Aferin. Hop. Gel buraya gel. Gel sen. Seni gidi trollcü eşek. Lan nasıl? Oh, git buradan. Öl artık. Öldü. Bak. Ne yapacağım? Hop hop. Ana, Arkadaşlar ben bunları eskiden yapamıyordum ama artık yine yapamıyorum. Ben niye <laughs> yapamıyorum bunları? Burada arkadaşlık kurmak isteyen varsa burada yazıyor. Yani şu kullandığım kafamdaki şu şey nerede? Saç. Nerede? Nerede şunlar? Ben on beş avatarına mı geçsem acaba ben? Şu ikisi çok eskiden alınıyordu. Şunları bana bir arkadaşım almış, hatırlamıyorum nerede alındığını ama iyilerde iyi avatar yapılıyor, yapılıyor onlarla. Yani sizi T S B ile de oynarım. Şunu oynamam burada, onu çok eskiden oynamıştım. Bu ne? Arkadaşlar size özel bir şey vereceğim. Yani vereceğim derken ne yapsam acaba? Yani size güzel şeyler vermek istiyorum Steal a Brainrot'ta falan da. Ya da beraber gideriz. Discord hesabım var. Ondan sonra bakın. Lan T S B değil. Nerede şu? Ana kaybettik. He, Forsaken'da R P yaparız arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani güzelce oyunlar oynarız. Ne diyorsunuz? Kim la bu? He, bizim değil. Nefes duymuş. No. Burada benim şu anda kullandığım bir karakter var aga. İşte Elliot bildiğimiz. Çok seveceğiniz bir kostüm satın aldım. Bakın bak, beni takip edin de. Bir, he, bir de arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın. Şu, ben böyle arkadaşımla bir video yapmıştım. Burada bunları like atmayı unutmayın. Şu, şu şeyi benden çalmışlar. Bu içeriği arkadaşımla benden çalmışlar. Arkadaşım da burada şeyi bakın. Bakın arkadaşlar bu. Bu kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa evinize şu gelirmiş. Ben söylemiyorum he. Kendisi söylüyor. Bu gelirmiş. Grabson Jonda'ya gelirmiş. Hop. İnşallah yakında yüz abone oluruz. Şu anda bir on on beş abone planız. Bir dakika geliyorum. Geldim. Yani şuna alın bakın arkadaşlar. Kullandığım skin Elliot'taki. Keşke göstermeseydim de neyse. Yeni başlamış. Biz ne yapalım? Bakın burada ben geçen gün yine bu oyunu oynuyordum. Ondan sonra bir de şu geldi bakın. Şu bizim Slasher'daki ha adını da Paşir geldi. Bana çaktı. Böyle ben kaçamadım. Beni gitti oyunun dışına attı.
Keşke o sahneyi de kaydetseydim de kaydedemedim ama çok iyiydi böyle. Bana yalvarmaya başladı. Lütfen, lütfen, lütfen dedi. Ben de yapmadım. Yüzünden var ki like atmasın. Çak atma, herkes atsın. Tövbe. Veriyor kana. Aa. Sen, sen bıçaklı mıydın mı kardeş? Arkadaki sesler kapansın. No içkin kay. Tıkkın. Bu arada benden çekmenizi istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir e, oyun varsa yani e, oyundur, oyundur, içeriktir. Korku içerikleri olmasın da ama korku oyunları olabilir. Oğlum, kamera hassas. Oğlum çok iyiydi. Çok güzel gözüküyor ya telefondan bakınca. Aha. Ben değilim. Neto. Neto ama. Hayda Nofesto sistem bozuldu. Hayda. Eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Aga yemek istiyor musun? Ya bak bana gelme. Yeter ulan. Hop. Yemezler koçum, biz o yollardan geçtik. Ye şunu. Aha yedim, çok iyi. Bir dakika. Yoksa bu T V mi? Geliyor mu lan? Aa, El Elliot nerede? Elliot. Aga neredesin? Aa, Uncle Jack. Bu. Lan yemedin. Niye yemedin? O Elliot'un, ben onu Elliot'a verdim bir kere. Al Elliot kanka.
<laughs> Oğlum alsana, ben senin yemeği bana verdiği şey. Ya. <laughs> Tutturamadım. Hop. Hop. Zehir gibi sular içti. Bir yanımızda. Bir yanımızda. Hoppa. He, peki. Oha. Aga be, çok güçlüydü. Neyse. Çıkalım. Yeni oyun geçelim isterseniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar. Yeter bugünlük. Yarın tekrar görüşürüz.